IKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. Tarih 26 Mart 2025. Bugünün ekonomik takvimine baktığımızda yurt içi tarafta sakin bir ekonomik veri akışı takip edilecek. Küresel tarafa bakıldığında ise İngiltere'de açıklanacak olan tüketici fiyat endeksi ve ABD'de açıklanacak olan dayanıklı mal siparişleri verileri gibi dataları yakından izleyeceğiz. Bununla birlikte gün içerisinde FOMC üyesi Neel Kashkari'nin yapacağı açıklamalarda küresel piyasalarda yakından izlenecektir. Düne çok kısa değinecek olursak da dün yurt içi tarafta sakin veri akışı takip edilirken küresel tarafta ABD'de açıklanan Mart ayına ilişkin CP Tüketici Güven Endeksi verisi yakından izlendi. İlgili veri Mart ayında piyasa beklentilerinin altında 92,9 seviyesinde gerçekleşti. Borsaların kapanışlarına baktığımızda Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi, Avrupa borsaları ve ABD borsaları günü pozitif bölgede tamamladı. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.